Videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. <laughs> Biz bugün arkadaşlar ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Evet, çok komik ama.
Evet, çok komik olacak arkadaşlar. Mutlaka izlemenizi tavsiye ediyoruz.
Gözünüz kapalı.
Evet, gözümüz kapalı.
Bir şey çizeceğiz.
Gökçe ile Yiğit'e gösterdiğim ürünleri çizecekler arkadaşlar.
Bu arabamız, bu masamız, bu tavşanımız, bu tavamız, o da adamımız, şuradaki de adamımız.
Evet, şu arabalarımız, şu gemimiz. Evet, tavamız da var arkadaşlar. Evet, şimdi tek tek gözlerini kapatıp çizecekler arkadaşlar.
Ve kamyonumuz ve gemimiz.
Güzel çizemeyene en sonunda ne cezası veriyoruz?
Ayak gıdıklama.
Yine gıdıklama cezası veriyoruz arkadaşlar. İyi kazanana ne veriyoruz? O ödül sürpriz arkadaşlar. Video sonunda göreceksiniz.
Ben biliyorum aslında ama söylemek istemem.
Şimdi başlıyoruz. Gözler kapansın. Nesnemizi masaya koyuyorum. Gözünüzü açın bakın biraz bakalım.
Aha, çok zor bu.
Robot.
Biraz inceleyeyim bakayım.
İnceleyin biraz. İlk nesnemiz robot arkadaşlar. Robotu çizmeye başladılar. Onlar yapacak, sen yapamazsın.
Bitti sanırım. Öyle hissediyorum.
Evet, 5'e kadar sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 10'a kadar mı sayalım?
2, 3, 4, 5, 6,
Tamam. 6, 7, 8, 9, 10.
7, 9, 10.
Bakıyoruz arkadaşlar kim ne çizmiş. Önce Gökçe'nin robotu biraz olmuş.
Nasıl? Nasıl olur?
Fena değil. Ama Yiğit'in robotu arkadaşlar. <laughs> Robotun bacakları ve kolları farklı yerlerde çizilmiş. Evet, şimdi ikinci nesnemize geçiyoruz. Bu sefer ne çizelim arkadaşlar?
Aa!
Bu sefer gemimiz geldi. Evet, gördünüz gemiyi.
Ben neme gidiyorum?
Nesneyi gördünüz, çizmeye başlayın.
Ben neme başlam?
Sen de gemi çiz Ayşe.
Ben neme gidiyorum?
Evet, bakalım arkadaşlar en güzel gemiyi kim çizebilecek?
Ben.
Göreceğiz bakalım. Evet bakalım.
Mor.
10'a kadar saymaya başlayacağım birazdan. Devam edin siz çizmenize.
Yemi. Ben bitirdim.
Tamam, o zaman Gökçe için sayıyoruz. Bitti mi ikinizin de? Kaldırın kağıtlarınızı gösterin. Çizdiğiniz kağıtlarınızı gösterin. Evet, yaklaşalım, buradan görünmüyor.
Ben de düğmeye bastım.
Bu Gökçe'nin gemisi arkadaşlar.
Ay benimki daha güzel olmuş bence.
Bakalım.
Bu da benim.
Yiğit'in gemisi küçük olmuş. Şöyle bir görebilir miyiz gemini?
Şimdi. Anne ama. Gemi
Yiğit, senin gemini kabul edemiyoruz. Gökçe'ninki biraz fena değil ama o da olmamış aslında.
Neden?
İkisi de olmamış.
Anne. Benimki buraya.
Bu turu da Gökçe kazandı arkadaşlar.
Anne ben buraya diktim baştan.
Aslında ikisi de güzel çizemedi ama olsun artık. Gökçe'ninkini kabul ediyoruz.
Artık defterimizi.
En iyi o çizdi. Evet, şimdi üçüncü ürünümüze geçiyoruz.
Buraya bir.
Evet arkadaşlar, şimdi pembe arabamız çizilecek.
Ben de diktim.
Şimdiki nesnemiz o. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi pembe arabayı çizecekler. Hadi bakalım, en iyi çizen kazansın.
Bakalım en iyi hangisi çizecek? Aslında Yiğit çok güzel araba çiziyor ama. Ayşe hepsinden güzel çiziyor.
Bu ne? Bu ne?
Bitti.
O elma.
Bitti.
Bitti. Yiğit sen?
Bitti.
Evet. Kağıtlarınızı kaldırın.
Benimki benzedi mi?
Gökçe'nin arabası. Tamam, kağıtlarınızı yere koyun. Bu Gökçe'nin arabası arkadaşlar.
Benimki oldu.
Bu da Yiğit'in arabası arkadaşlar.
Ay benimki güzel olsun. Anne.
Evet, bu sefer bence Yiğit kazanmış olsun. Daha çok benzemiş bence.
Evet. Çünkü evet.
Çünkü ikisini yan yana getirelim mi? İkisini yan yana getirelim.
Evet. Hem de aynı renkteler değil mi?
Tamam. Çünkü Gökçe'nin arabasının tekerlekleri koltuklara gelmiş. Ama Yiğit'inki daha güzel olmuş bence. Bu durumda Yiğit kazandı.
Ben bu kamyonu çizerim.
Şimdi yeni bir ürünle karşınızdayız arkadaşlar.
Bu benim.
Şimdiki nesnemiz kamyon arkadaşlar. Şimdi 3'e kadar sayıyorum, başlayın. 1, 2, 3. Gözün kapalı çiz. Görmek yok. Bakmak yok. Görmeye çalışmak yok. İkisi de çiziyor arkadaşlar. Bakalım en güzel kamyonu kim çizecek?
Ben araba gittim. Benim mor. Benim için ters oldu değil mi?
Bitti.
Benimki de bitti.
Benimki bitti. Gözlerimi açabilir miyim?
Ben burada bir şey sezdim arkadaşlar.
Benimki de.
Bence Yiğit görerek çizdi. Gördüm ben, hiç çizgiden şaşmadı. Yiğit, sen hile yaptın bence.
Hayır görmedi.
Evet, gördün Yiğit.
Ya.
Gördün.
Ama anne güzel mi?
Evet, evet gördün sen. Yarışmamız burada bitti. Çünkü Yiğit hile yaptı arkadaşlar.
Hayır.
Zaten iki tanesini Gökçe bilmişti. Bir tanesini Yiğit bilmişti. Bu durumda büyük sürprizi Gökçe kazandı.
Çünkü o da görüyordu.
Evet arkadaşlar, kamyon çizimini Yiğit güzel yaptı ama arkadaşlar ben onun kopya çektiğini, yani hile yaptığını gördüm. O yüzden bu yarışmayı bugün Gökçe kazandı. Bu durumda büyük hediyemizi Gökçe kazandı.
Ama ben kazandım bu yarışmayı.
Gökçe istediği şeyi gidip alacak kendine. Yiğit'in de ayaklarını gıdıklayacağız. Her zamanki gibi. Arkadaşlar ayak gıdıklamamız başlıyor şimdi.
Eller havaya.
Yiğit'in ayakları gıdıklanıyor. Ama geri düşecek, geri düşecek, geri düşecek. Tamam, tamam, tamam. Bu kadar ceza yeter. Bu kadar ceza yeter. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Ayşe, görüşmek üzere. Evet, Yağız da görüşmek üzere. Hadi Yağız.